Hepinize hoş geldiniz diyorum. Burada sizlerle beraber olmaktan ben ve arkadaşlarım mutluluk duyuyoruz, şeref duyuyoruz. Hoş geldiniz tekrar. <clears throat> 3 yıl önce Fenerbahçe Kongresi'nde Sayın Ali Koç büyük teveccühle seçilerek başkanlığa başladı. Bizler ise arkadaşlarım ve ben toplandık, konuştuk. Fenerbahçe için ne yapmalıyız, ne yapmamalıyız? Ve karar verdik. 3 yıl boyunca hiç kimse bir demeç, bir konuşma yapmayacak. İyi zamanda da ses çıkmayacak fazla, kötü zamanda da konuşmayacağız ki kulüp yönetimini ve kulüp bundan etkilenmesin. Ama arada bizi tahrik ettiler. Konuştuğumuz zaman niye konuştunuz? Konuşmadığımızda neden konuşmuyorsunuz gibi sözlerle tahrik ederek ben ve arkadaşlarımı bir yola getirmeye çalıştı. Ama biz bu tuzaklara düşmedik. Çünkü Fenerbahçe yönetiminin bir bahane olmaması için bu tutumu sergiledik. Şimdi geldik bugüne. Dün verdiğim söz benim ve arkadaşlarım bitmiştir. Bugünden sonra Fenerbahçe'ye yapılacak zararların karşısında açıkça kamuoyuna konuşarak kamuoyunu bilgilendireceğiz. Gereken hareket neyse de onu yapacağız. 3 senedir bir konu var. Enkaz edebiyatı. Hep şunu söylüyorlar. Biz çok kötü bir mali tablo aldık. Hayır, böyle bir tablo bırakmadık biz. Ben birazdan bütün rakamları açıklayacağım. Bunları açıklarken de önerimlerim olacak, isteklerim olacak. Bunları da dile getireceğim. Bunları yaptığımız zaman neyin ne olduğunu hepimiz daha iyi göreceğiz. 1998 yılında bir oyla, o günkü söylemle başkan seçildim. Geldiğim günden 20 yıl sonrası bıraktığım Fenerbahçe arasında çok fark vardı. Geldiğimde deve ağzında bir tek Metin Aşık tesisleri, bir çim saha, onun dışında başka hiçbir şey yoktu. Tapusu yoktu. Şevket Yılmaz burada. Diyordu ki Fenerbahçe'nin bir metrekare tapusu olsun, ömrümü verin. Milyar borcu olsun diyordu. Evet, 50 tane tapu aldım bu kulübe. Burada, tapular hepsi burada. Kulübün kasasında. Suretleri burada ama. 50 tapu. Hep mal aldım. Hiç düşünmedik yani biz arkadaşlarla. Ya biz parayı harcayalım, bir sene daha şampiyon olalım ama biz hiçbir şeyi kulübe bırakmadan gidelim. Hayır. Bugün Fenerbahçe'nin mal varlığı borçlarından fazladır. Ama Sayın Başkan ya hesap bilmiyor ya kitap. Galatasaray'ın diyor, Beşiktaş'ın malları, varlıkları bizden fazla. Beşiktaş'ın neyi var soruyorum. Stadı var.
Başka? Bir de karşıda kamp tesisleri var. Başka? Beşiktaş'ta bir de apartman var. Galatasaray'ın neyi var? Florya'da yarısı devlete ait olan arsa, devletin yaptığı stat, iki tarafa da devletin yaptığı stat. Başka? İşte şey var, Selahattin Beyazıt Başkan'ın, Allah razı olsun, Galatasaray'ın bugünlerini görüp aldığı arazi ve ondan dolayı gelecek nakit para var. Başka var mı bir şey? Ufak tefek vardı. Fenerbahçe'nin neyi var? Şimdi Fenerbahçe'nin neyi olduğunu ben buradan okuyacağım. Sayın Ali Koç bu kulübe niye geldiğinin farkında değil. Bu 16 bin üye Sayın Ali Koç'u niye seçti onu daha anlamamış. Anlamamış. Ya seni o 16 bin kişi beyaz atlı prens olarak gördü seni. Gelecektin, Pamuk Prensesi alacaksın, uçuracaksın. Pamuk Prens, Prenses, <laughs> Pamuk Prenses küme düşüyordu, küme. Fenerbahçe tarihinde iki defa Fenerbahçe Spor Kulübü futbol takımı küme düşüyordu. Biz Sayın Ali Şen zamanında, rahmetli Varş zamanında 1980'lerde averajla kümede kaldı. Sonra bundan 3 sene önce son 3-4 maça kala küme düşmekten kurtulduk. 6. mı 7. mi oldular ne? Sonra 7. oldular. Bu sene de 3. olduk. Ali Koç şunu bilmeli. Fenerbahçe taraftarı, Fenerbahçeliler ondan başarılı bir futbol takımı ve spor kulübü bekliyor. Birazdan detaylarını anlatacağım. Ben şampiyonluk sözü vermedim diyor. Fenerbahçe başkanı olan, yönetiminde olan, Fenerbahçeli olan herkes şampiyonluk sözü vermeye mecburdur. Biz birinci olamazsak, şampiyon olamazsak başarılı değilizdir. Şimdi mal varlıklarını söyleyeceğim. Biz Ülker Stadı yaptık. Stadyumu ismiyle Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu Stadı. Ülker Stadyumu. Kulüp imkanlarıyla ve bankadan borç alarak geldik buralara. 5,5 trilyon, o zamanki 27 milyon, sonra mali konuları tam anlatırken ne değerinin ne olduğunu bugün anlatacağım. Seçildik, söylüyor. Diyor ki ben diyor bu 3 senede çok sıkıntılar çektim. Hapis mi yattın? Yok. Pandemide bir hafta evden çıkmadın herhalde. O yani. Başka ne oldu?
Bir bakın, bu hepsi saygıdeğer, değerli insanlar. Fenerbahçe'nin hizmetinde her zaman olurlar. Yani yönetime girerek veya şey olarak değil. Dost olarak, arkadaş olarak bizi düşman olarak görme. Bizi içinden at. Bizi rakip görme. Bizle rakip olabilmenin tek şansı var. 20 sene başkanlık yapacaksın. Birazdan söyleyeceğim şampiyonlukları, başarıları kazanacaksın. Stadı yıkacaksın, yeniden stat yapacaksın. Kapalı salonu yıkacaksın, yeniden yapacaksın. Topuk yaylasını yıkacaksın, yeniden yapacaksın. Dere ağzını, Can Bartu'yu hepsini yıkacaksın, sıfırlayacaksın, yeniden yapacaksın. 20 sene bunları yapacaksın. Sonra gözümün üstünde kaşım yok demeyeceksin. Hapise gideceksin. Hapise! Öyle yok öyle şey. Bak bugüne kadar sabrettim, bundan sonra sabretmem. Yanındaki insanlar şunu söylüyor: Aziz Yıldırım'a göstereceğiz diye. Bana kimse bir şey gösteremez. Her gecenin bir sabahı olmaz, bilin. Beni fazla kızdırmayın. Ayıp denen bir şey var. Sustukça üstümüze geliyorsunuz. Ben Fenerbahçe'nin kendisiyim. 30 yılımı bu kulübe verdim ben. Beni soyundurmayın yeniden. Korkuyorsunuz. Korkuyorsunuz. Korku dağları sardı gidiyorsunuz. Boykot yapacaklar diyorsunuz. Biz Fenerbahçeliyiz. Boykot yapmayız. Ahlaksızlar. Ve Forbes dergisi bu başlığı attı. Türkiye ve dünyada. Aziz'in mucizesi ve iki tane takım, bir biz, bir de Avrupa'nın kuzeyinden bir takımın geleceğin 20 yılın takımını söylüyorlardı. Ama 3 Temmuz. Şimdi Sayın Ali Koç da bu 3 Temmuz'un neresinde ben anlamadım. Bir gün bakıyorsun kalkıyor diyor ki 3 Temmuz kırmızı çizgimiz. Bir gün de bakıyorsun 2013'ten sonra yönetimin başarısızlığıdır, işte onun arkasına sığılıyorlar filan diyor. Karar ver. Ya 3 Temmuz'dayız hep beraber <laughs> ya değiliz. Sonra bizden sonra aynı takım ve Obradoviç devam etti. Ve yine Final Four'a kaldık ama başarısız olduk. Çünkü oradaki birlik beraberlik kayboldu. Yani orada bizim bir arkadaşlık, dostluk havamız vardı. Şimdi benim teklifim, Sayın Uğur Bey.
Sayın Ali Koç, bak şimdi basketbol takımının yarın genel kurulda konuşmanda söyle. Ben de orada olacağım. De ki basketbol takımını AŞ haline getiriyorum ve ben o AŞ'yi almaya talibim. Yarın da Obradovic'i getiriyorum. Yalnız şartım AŞ'ye getireceksin. Yönetimi bizim arkadaşlardan yapacağız. Obradovic'i de getireceğim. Her sene de Final Four oynayacağız. Bizde para çok. Arkadaşlar söylüyor. Ben seyretmiyorum tabii. Ben seyredeceğim yani. Aynı şeyleri söylüyorlar. 6 senede bir defa şampiyon oldu. Bir şampiyonlukta Uğur Bey vardı. <laughs> Öbür şampiyonlukta 2003, 2004, 98, 2000 yapınca 6 senede 2 oluyor. 7 senede 3 oluyor. 8 senede Denizli kaybediyoruz. 9 senede 4 oluyor. Yani 9 senede 4 defa kazanmışız. Ya hesap bilmiyor, ya hakikaten birileri başka bir şey söylüyor, onu tercüme ediyor. Anlamadım yani. Ben 6 senede 2 defa şampiyon oldum. Bu arkadaşlarla beraber, sporcularla beraber. <laughs> Ey Allah'ım ya. Evet, şimdi 6 lig şampiyonluğu, 3 TFF Süper Kupa, 2 Türkiye Kupası, 1 Başbakanlık, Atatürk Kupası kazanmışız. 13 kupa olmuş. 17 teknik adamla çalışmışım 20 senede. Ve bu dönemde Otto Paviç'te başlangıç olarak ona Aykut'u sayarlarsa 7 oluyor. Biz onu da sayıyoruz, 17 hocayla çalışmışım. Bir sözde şu: Fenerbahçe'ye antrenör bulamıyoruz, insanlar gelmiyor diye. Böyle bir söz hem Fenerbahçe'ye hem Türkiye'ye hakarettir. Böyle bir şey olamaz. Sen parayı verirsen insan her yere gelir. Her şey parayladır. Ama sen para vermezsen kimse gelmez. Bu kadar basit. Sen bana ver 10 milyon euro, bak ben sana kimleri getiriyorum. Gör. Gör. Hem de koşa koşa. Oyuncular da öyle. Ya sen koçsun kardeşim ya. Yani 9 senede 4. Sen <laughs> koçsun, koç, farkında değilsin ya. Onun için sen birileri başka bir şey söylüyor, onu tercüme ediyor. Anlamadım yani. Ben 6 senede 2 defa şampiyon oldum. Bu arkadaşlarla beraber, sporcularla beraber. <laughs> Ey Allah'ım ya. Evet, şimdi 6 lig şampiyonluğu, 3 TFF Süper Kupa, 2 Türkiye Kupası, 1 Başbakanlık, Atatürk Kupası kazanmışız. 13 kupa olmuş. 17 teknik adamla çalışmışım 20 senede. Ve bu dönemde Otto Paviç'te başlangıç olarak ona Aykut'u sayarlarsa 7 oluyor. Biz onu da sayıyoruz. 17 hocayla çalışmışım. Bir sözde şu. Fenerbahçe'ye antrenör bulamıyoruz, insanlar gelmiyor diye. Böyle bir söz hem Fenerbahçe'ye hem Türkiye'ye hakarettir. Böyle bir şey olamaz. Sen parayı verirsen insan her yere gelir. Her şey parayladır. Ama sen para vermezsen kimse gelmez. Bu kadar basit. Sen bana ver 10 milyon euro, bak ben sana kimleri getiriyorum. Gör. Gör. Hem de koşa koşa. Oyuncular da öyle. Ya sen koçsun kardeşim ya. Sen benim gibi babası öğretmen bir aile çocuğu değilsin yani. Sen <laughs> koçsun, koç farkında değilsin ya. Onun için sen gereğini yap. Gereğini yapmayacaksan bırak. Aday bile olma, bırak yani. Bırak yani. Birisi çıkar ya. Burada 34 bin tane üye var. Bir Allah'ın kulu çıkar elbet. Bak rakip bir şey yapıyor. Seçim yapıyor. 5 tane aday çıkıyor. Bizde niye çıkmıyor? Biz niye halka açtık ya bu kulübü? 2010'da demin gösterdiğim kitap çıktı 11'de, tamam mı? 14 bin üye var. Şimdi üye 34 bin. 10 binde şey var, temsilci üye. 44-45'e geldik. Niye çıkmıyor aday ya? Ben niye açtım bu halka <laughs> arz? Ben eğer kendim kalacak olsaydım burada ömür boyu hiç açmazdım ya. Yapardım kendimden üyeleri, kapatırdım giderdi. Açtım sizlere, hepinize açtım. Korkmayın, çıkın ya. Korkmayın. Kaybederiz, ne olacak kaybederiz. Biz kaybettik, ne oldu? Daha büyüdük. Bak para kazanmaya başladık. Ailemize zaman geçirmeye başladık. Hepimiz öyle olduk. Herkes mutlu. Evet. Onun için sizlerden ricamız lütfen kulübe daha çok sahip çıkın. Tekrar. Şimdi ne oldu sonuçta? Yanlış transferler, yanlış çalışmalar. Ya 52 tane oyuncu alacaksınız, 10 tane oyuncu alsaydınız, Aykut'u tutsaydınız, Hasan'ı tutsaydınız, bu kadar değerli insanları tutsaydınız, tecrübe de kazanmışlar, devam eden şey. Ama içine Aziz Yıldırım kaçmış. Yani ille yarışacak böyle. Ya benimle yarışamazsın kardeşim. Ben sokakta büyüdüm. Benim babam öğretmen, işte şehir şehir geziyoruz. Ben bilye atıyorum, bilye oynuyorum, seksek oynuyorum, çelik çomak oynuyorum, bilmem ne. E sen pamuklara sarılarak yaşadın. Sen bunları görmedin ki. Biz çok dayak yedik. Çok dayak yedik.
Ama yani Allah aşkına biraz yanına sağlam bir yönetim yap. Yine duyduğum isimlerle gidersen bu yönetim olmaz. Ali Koç kendine yakışan yönetim yapmalı. İstiyorum. Bir kere daha ifade etmek isteriz ki Fenerbahçe Spor Kulübü hiçbir siyasi oluşumun, sosyal ve dini yapının, zümrenin sahipliğinde olmadığı gibi hiçbir sermaye grubunun da sahipliği altında olmayacaktır. Bu kadar basit. Onun için adı ne olursa olsun hiç kimse Fenerbahçe başkanı veya bilmem neyi hiçbir yere bu kulübü satamaz, peşkeş çekemez. O gün biz burada oluruz. Bir de ben bu kulübün içinde, yönetimlerinde, başkanlığında hocacıları, FETÖ'cüleri gördüğüm an, bunu hissettiğim an ben oradayım. Ben geleceğim. Hocacı ve FETÖ'cüler bu kulübe giremezler. Bunu bilsinler. Tersten yazıyorlar abi. Biz tarih yazdık. Sayın değerli Fenerbahçe, biz tarih yazdık. Ama şimdi tarih tersten yazılıyor. 3 yılda 52 transfer, 6 teknik direktör, 2 sportif direktör. Ha bir şey daha söyleyeyim. Hoca boşuna yapıyor. Ben olsam Emre ile devam ederim. Hiç gerek yok. Çünkü yeni getireceği macera olacak. Hepiniz bilin yani. Macera. Lider kalınan hafta sayısı 5. Galibiyet yüzdesi %47.2. Bundan dolayı da yayın ve diğer gelirlerin düşmesi olmuş.